Yine mi sen ya?
Taksi lazım olunca durağı ara demiştin, aradım ben de.
Birini daha beklememiz gerekmiyor mu?
Nasıl birini?
Damat gibi bir mesele.
Ha yok, damat gelemiyor.
Niye?
Özele girmesek.
Sen bilirsin.
Ya niye abartıyorsun ki bu kadar? Aç taksimetreyi sür Bodrum'a. Neyse parası ben varınca vereceğim sana. Bu kadar.
Yahu Bodrum'a niye taksiyle gidiyorsun? Uçak varken niye uçağa binmiyorsun?
Uçakla gidemem çünkü.
Niye korkuyor musun uçaktan?
Hayır. Ya başıma bir şey gelirse? Ya sen burada yokken biri gelip bana bir şey yaparsa? Ya hiç mi vicdanın sızlamayacak?
Kızım neredesin sen?
Evdeyim anneciğim.
Kızım sen bana da babana da kalp krizi geçirtmeye mi çalışıyorsun?
Ya anneciğim olur mu öyle şey? Aşk olsun.
Çağla, yine rezil ettin bizi yüzlerce davetliye. Bu defa ne oldu? Bu defa niye kaçtın düğünden?
Ya yine son dakika bir şeyler sinmedi içime.
Bir şeylerin içine sinmemesi için niye hep son dakikayı bekliyorsun? Her defasında tamam bu defa hayatımın aşkını buldum deyip bizi dünya kadar masrafa sokuyorsun. Hayır masrafı önemli değil. O kadar insan davet edip paramızla rezil oluyoruz aleme.
Ya ay anneciğim ben ne bileyim yani. Gelinliği giyince bir anda dank ediyor kafama. Vazgeçiyorum evlenmekten.
Babam bu defa çok sinirlendi ama. Delirdi resmen.
Anneciğim babam geçen sefer de sinirlenmişti. Yani bir şey olmaz, ben affettiririm birkaç gün ona kendimi. Hem ben onun biricik kızıyım. Kıyamaz ki bana. Affeder hemen.
Vallahi bu defa durum farklı. Bütün kredi kartlarını iptal edecekmiş. Holdinge de gelmesin, kovdum onu dedi.
Öyle mi? Tamam o zaman. Ben de babam beni affedene kadar girer bir işte çalışırım.
Sen bir yerde işe girip çalışacaksın.
Evet anneciğim. Ben boşuna mı yıllarca Fransa'da aşçılık okudum? Girer bir restorana çalışırım.
<laughs> Sabah sabah hiç güleceğim yoktu. Babanın şirketleri dururken gidip bir restoranda çalışacaksın öyle mi?
Görürsün anneciğim. Toz duman yere inip bu düğün kazası unutulana kadar ben ortadan yok oluyorum. Seni sık sık ararım, sen beni hiç merak etme. Seni çok öpüyorum. Bay bay.